14 Mayıs 28 Mayıs seçimler bitti. Millet İttifakı da bitti. Cumhuriyet Halk Partisi'nden 39 milletvekili kaptılar, çaldılar, yırttılar, parçaladılar, aldılar. Bundan sonra şekillenme olacak. Meral Akşener kurultayda çıktı. 15 milletvekilini aldık, pişmanım dedi. Savaşmalıydık dedi. Savaşmalıyız dedi. Astı, esti, gürledi, genel kurulu kazandı. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu da benzeri bir konumda. Önünde kurultay var. Kurultayı kazanmak zorunda. Bu arada da yerel seçimler var. İstanbul'u yok sayamazsınız. 16 milyon, 3-4 milyon da mülteci dersek birkaç milyon. Gürsel Tekin'e göre var 1,5-2 milyon. Ve 17-18 milyonluk İstanbul'u yok sayamaz Cumhuriyet Halk Partisi. Ankara'da her ne kadar hükümet bize destek vermiyor dese de Mansur Yavaş onu da yok sayamaz. İzmir zaten çantada keklik görüyor Cumhuriyet Halk Partisi ve işi sağlama bağlamak istiyor. Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti de yerel seçim pazarlıkları da başladı. Yani burada sert çıkmanın temelinde bir pazarlık manifestosu var. İki parti yerel seçimlere yapılacak bir ittifak olumlu bakarken İYİ Parti'nin bu kez daha çok büyükşehir istediği biliniyor. Hal böyle olunca İYİ Partililer bu kez ittifak teklifinin CHP'den gelmesi gerektiğini düşünüyor. Yine İYİ Parti Adana, Mersin, Manisa gibi büyükşehirlerde kendi adaylarını desteklemesini istiyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nde ise bazı büyükşehirlerin bu kez İYİ Parti'ye bırakabileceği görüşü de hakim. Yani Kemal Kılıçdaroğlu çok bereketli, çok verici. Vermeye devam ediyor.